Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere daha üretken olabilmeniz için 15 farklı yöntemi anlatmak istiyorum. 1. Gece yatmadan önce 1 saat ve sabah kalktıktan sonra ilk 1 saat sadece yapacağınız işi düşünün. 2. Akşam yemeği ve kahvaltı arasında en az 14 saat boşluk bırakın. Sağlık durumuna göre bu süre uzatılabilir. 3. Takip çizelgesi hazırlayın. Günlük, haftalık ve aylık hedeflerinizi yazın. 4. İşinizi başarmış gibi kafanızda canlandırın. İşinizi sevmeye çalışın. Sevdiğiniz işlerde veriminiz daha yüksek olacaktır. 5. Günlük 1 saat yürüyüş yapın. Yürürken yapmak istediğiniz işin detaylarını düşünün. 6. İş hayatınıza duygularınızı karıştırmayın. İşinize her zaman mantıkla yaklaşın. 7. İş geliştirme sürecinde geri bildirim alın. Başkalarının fikirlerinden yararlanın. 8. Basit işler için yapay zekayı kullanın. Çıktıları farklı kaynaklardan mutlaka doğrulayın. 9. Üretken ve pozitif insanlarla zaman geçirin. 10. Negatif insanları hayatınızdan çıkarın. Çıkaramıyorsanız onları işinizden bahsetmeyin. 11. Ödülü sona saklayın. Gün içerisinde iş bitiminden sonra kendinizi mutlaka ödüllendirin. 12. Not alırken defter kalem kullanın. Elektronik eşyalara not almayın. 13. Düzenli spor yapın ve kitap okuyun. Günlük 2 saat kadar kitap okuyabilirsiniz. 1 saat kadar da spor yapabilirsiniz. 14. Yön değiştirmeyin. Giriştiğiniz işin sonuna kadar gidin. Sürekli fikir değiştirenler herhangi bir hedefe ulaşamaz. Son maddemiz 15. Zayıf yönlerinizi tespit edin ve güçlendirin. Zafiyetleriniz olabilir. Bu zafiyetleri güçlendirmeniz gerekiyor. Yoksa yoldan çıkma ihtimaliniz var. Bu anlattıklarım 15 madde arkadaşlar, uzun halini short video bağlantısından ulaşabilirsiniz.